Bir börtecine çağıracağım. Oğuzhan Alkan.
Mən mən idim. Su olup Aras'tan Hazar'a aktım. O mən idim, okumu yay eyleyip Moskova attım. Mən mənəm, Türk soyuyam, bunu alemde bilir. Bu torpakta doğdum, bu torpağa bağlıyam. O mən idim, Kafkaslarda at oynattım. Mən Azerbaycanlıyam. Azerbaycan'ı çok çok sevirəm. Eğer göz diken olursa şirin Azerbaycan'ıma, ben Azerbaycan'da doğmuşam. Azerbaycan için ölmeyi de bilirim. Şamil, Kafkas Dağı'nın hürriyet güneşidir. Şamil, atamın öz ve öz kardeşidir. Şamil'i bilmeyen atasını ne bilir? Şair diyor ki, bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Ben de diyorum ki, benim vatanımın sınırları Kars'tan başlayıp Edirne'de bitmez. Azeri'min hürriyet, hürriyet diye çırpındığı kıyılardan başlar. Ta Viyana kapılarında biter. Kubal, Aras coştukça, Tuna, Volga taştıkça benim türkülerim söylenecek, benim şiirlerim dinlenecek. Hazar çalkalandıkça benim ay yıldızlı bayrağım dalgalanacak. İşte ta oralardan esen bir rüzgarın getirdiği oyun, esaretin düşmanı, cesaretin timsali, Şeyh Şamil. Sormayın kimlerdenem, haralıyama dostlar, gönülden fırtınalı, boralıyama dostlar, kızıl bir kurşun aldım, yaralıyama dostlar. Ağlama ey gözler bulut, ben bilirim senin de eninde kanlı bir libasın var. Bu şarkılar türküler, türkü söyler türküler, yaşar kalpte ülküler. Cevrine tab edersem dağları deleceğim, kurban kabul edersen uğruna öleceğim. Değmeyin siz, Değmeyin siz ta yürekten de alıyorum. Ben dünyaya salan bozkurtların oğluyum. İstemem, istemem bir yabancı göz diksin bir taşıma. Yol ver, yol ver konayım o dağların başına. Ey yıllardır uzaktan uzağa hasretini çektim. Uğruna gizli gizli gözyaşımı döktüm. Ve bu kötü talihe böyle boyun büktüm. Gözüm mü kör, kolumda kuvvetim mi yok benim? Neredesin? Neredesin ey geçmişim? Gel, gel gönlüm ak. Bu ses aslan sesidir. Bu ses, bu ses bozkurt sesidir. Ses, bu ses demir perdeyi damla damla eriten, Katerina, Petra'yı deli eden bir ses. Bu ses ta Kafkas dağlarından kopup gelen Şeyh Şamil'in sesi. Ne oldu bize? Ne oldu bize, neden bu hale geldik? Asırlarca fırtına gibi eserdik. Alparslan'la girmiştik Anadolu'ya, dağılmıştık Asya'dan Avrupa'ya. İnsanlık bizden öğrendi her şeyi. Adalet, adaleti, doğruluğu, medeniyeti. Bizden öğrendi insanca yaşamayı, bizden öğrendi çocukları sevmeyi, kadınlara değer vermeyi. Biz gittik, her şey gitti. Dünyada huzur bitti. Avrupa kan alıyor, Sırplar canice kan akıtıyor. İsrail Filistin'de çocukları katlediyor, Ruslar Çeçenistan'da Müslümanları yok ediyor. Afganistan kan alıyor, Irak'ta insanlar ölümü bekliyor.
Şimdi dönün de bir bakın geçmişe. Ne kan vardı ne gözyaşı. Ne ağlayan analar ne hıçkıran babalar vardı. Ne kurşunlanan çocuklar ne öksüz bebekler vardı. Biz de dünyaya hakim olmuştuk. Ama ne Rusya gibi yaptık, ne Amerika gibi, ne de İsrail gibi çocukları katlettik. Ne Yahudi'yi, ne Hristiyan'ı, ne de Müslüman'ı ayrı tuttuk. Babama sorduğumda gül devri demişti o yıllara. Gül devrinin ne olduğunu o zaman anlamamıştım. Sanki şimdi anlıyor gibiyim. O zaman gül tutan çocuklar şimdi silah tutuyor. O zaman gül koklayan insanlar şimdi gaz kokluyorlar. Şimdi batıda Tuna yazılı, doğuda Fırat yazılı. Çünkü dünya savaşta. Ben savaş istemiyorum baba. Senin anlattığın gibi güzel bir dünya istiyorum. O dünyayı verecek atalarımı yeniden istiyorum. Babamın anlattığı gül devrini istiyorum. Bağdat'ta, Çeçenistan'da, Filistin'de benim gibi çocuklara gül vermek istiyorum. Büyüklerimden bana gül vermelerini istiyorum. Çünkü ben de anasız, babasız yaşamak istemiyorum. Biliyorum annem de babam da güller olmadan yaşamak istemeyeceklerdir. Dünyaya seslenmek istiyorum. Gülleri soldurmayın.